Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tıraş videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ben normalde haftada bir gün tıraş videosu yayınlıyordum ama artık bunun sayısını arttıracağım. Özellikle bu tarz böyle uzun kullanım testi yapıyorum ben. Bir tıraş kartuşu ya da bıçağı ne kadar süre dayanıyor gibisinden. Bu ikinci testim benim biliyorsunuz. Daha önce Hybrid Flex beş yani Bic'in Hybrid Flex beş modelini incelemiştim. on iki tıraşta bayağı eskimişti. Şimdi şekli biraz değiştiriyorum. Tekniğini biraz. Çünkü normalde haftada bir yapıyordum ama artık haftada üç yapacağım. Çünkü bazı arkadaşlar dedi ki video çok uzuyor dedi ki haklılar. Yani on iki hafta boyunca üç ay aynı şeyi izlemek istemiyorsunuz anladığım kadarıyla. O yüzden hızlandırıyorum birazcık. Şimdi cuma günü tıraş olmuştum. Cumartesi, pazar. Bugün pazartesi. Bu videoyu da kısmet olursa pazartesi günü yayına vereceğim arkadaşlar. Hiç kesmeden devam ediyoruz. Köpüğümüz, Arko'nun köpüğünü kullandım bu sefer. Gördüğünüz gibi o şekil güzel. Bunu hemen sürerek hiç kesmeden devam ediyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar ülkemizde bir depremler, depremler felaketi yaşandı. Bir tane deprem, bir iki tane oldu. Kahramanmaraş'ta birçok kişi hayatını kaybetti. Ve ben işte o ilk hafta video koymamıştım. Şimdi yavaş yavaş artık video çekiyoruz, koyuyoruz. Orada e, vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara da sabırlar diliyorum arkadaşlar. Telefon çaldı da şu an açmayacağım. Ama tıraştan sonra açacağım. Evet, köpüğümüzü sürelim. Köpüğümüzü sürdük. Şimdi şöyle biraz daha köpürtelim güzelce. Yani yorumları dinliyorum arkadaşlar. Bir arkadaş böyle bir öneride bulunmuştu. Bana da mantıklı geldi. Mantıklı gelen yorumları da hayata geçirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ve tıraşa başlıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde alıyor. Zaten üçüncü tıraş bu. Malum üçüncü tıraştayız. Bu arada onu söylemeyi unuttum. Tabii üçüncü tıraşta da zaten iyi almasını beklemek gayet normal. Bir de şimdi tabii bir haftalık olmayınca, sakal daha kısa olunca daha güzel alıyor. Daha, e, tabii ki doğal olarak. Tabii bu Bic'le birazcık aynı şartlarda olmamış olacak ama Fikir verecekler arkadaşlar. Çünkü geçen diğer benim kanalda birisi yazmış mesela. İşte insanları kandırıyor musun demiş. Yok, kandırıyorsun dememiş de. İnsanlar sen ne söylesen inanacak. İşte o aynı ürünü bende de var. İşte bir kartuşla bir ay tıraş alıyorum. Her gün tıraş oluyormuş bu arada. Arkadaşlar olursunuz yani bu bu bende on iki kere olur diyelim ki bu ürün. Sizde yirmi olur, otuz olur, beş olur. Düşebilir de artabilir de. Neden olur? Bakın çok mantıklı açıklamaları var. Hep yapıyorum bunu ama bazıları ya anlamak istemiyor ya da bilmiyorum yani kötü niyetliler diye düşünüyorum artık. Kişiden kişiye değişir. Sizin sakalınız serttir, gürdür. Ee, siz ayda işte iki kere tıraş oluyorsunuzdur. Çok uzun sakalı kesmeye çalışıyorsunuz. Zorlanır makine tabii ki. Bu ve diğer etkenler tıraşın bir kartuşla kaç kez tıraş olacağınızı doğrudan etkiler. Evet. Evet, iki günlük, üç günlük tıraş sakal daha kolay oluyormuş. Onu söyleyebilirim yani. Bir haftalık daha zor oluyor. Keselim. Keselim. Ve ilk tıraşın sonuna geldik. Çok dikkatli yapmıyorum bilerek, bunu biliyorsunuz. Ee, ikinci tıraşa daha fazla şey bırakmak için birazcık köpüğümüzü arttıralım. Biraz daha sabun süreceğim. Çok beğenmedim bu köpüğü. Sabunu belki de az olmuş olabilir ama yine de iş gördü yani. Burada bir sorun yok. Evet. Hı. Şimdi daha iyi oldu bakın. Bu köpük olayı önemli arkadaşlar. Yani bunu hep söylüyorum. Siz de söylüyorsunuz. İşte mesela bazı videolarda iyi olmamış diyorsunuz. Evet doğru. Bazen iyi olmayabiliyor. Bazen de çok güzel oluyor. Siz iyi yapmaya çalışın. Mümkün mertebe yani. Her zaman olmasa da mümkün mertebe iyi yapmaya çalışın. Şimdi ikinci perdeye hiç durmadan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hop kayıyor yani şu an çünkü zaten iyi aldı buralarını. Fusion güzel arkadaşlar ama pahalı. Hep söylüyorum. Söylemede devam edeceğim. Fusion güzel ama bir o kadar da pahalı. Ne yazık ki. Gerçi artık ucuz bir şey de kalmadı. Şu o Bic mesela bile işte elli lira falan da o da doksan lira yüz lira civarına gelmiş durumda.
Ama Fusion'dır bu işin kralı. Şuralarda bir şeyler kalmış. Bakın dokunarak anlıyorum. Çünkü ışık var şu anda, tam göremiyorum bazen. Evet. Şurada hafif bir kesik oldu. Biraz acele ettik belki de ondan. Gördüğünüz gibi sinek kaydı gibi oldu. Tersten de alabilirsiniz eğer cildiniz uygunsa arkadaşlar. Şimdi yüzümü yıkayacağım ve tekrar karşınızda olacağım. beş bıçakla Gillette Fusion'la tıraşım. Üçüncü tıraşındayız şu anda. Söylediğim gibi haftada artık üç kere yapacağım bu tıraşları. Ama güzel oldu tabii ki. Üçüncü tıraşta kötü olmasını beklemiyorum ben. Bunu muhtemelen on, on iki, zorlarsam on beş tıraşa kadar gideceğimi düşünüyorum. Bu arada çok fazla yeni ürün kalmadı. Varsa fikirleriniz yorumlarda yazın arkadaşlar. Kanala da abone olmayı unutmayın. Bu benim için önemli. Şu kanalı bir bin yapalım. Abone sayısını bin yapalım. Bu konuda desteklerinizi istiyorum. Hani seni seviyoruz, harikasın, uçuyorsun, kaçıyorsun. Tamam eyvallah, hepimiz uçalım kaçalım. Ama bana destek olmanız lazım ve abone olarak da ilk olarak abone olarak bana bu desteğinizi gösterirseniz çok sevinirim. Beni aynı zamanda sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bütün sosyal medya hesaplarımın linkleri açıklamada mevcut. Tek bir tıkla hepsine abone olabilir ve beni orada takip edebilirsiniz. Farklı bir tıraş videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.